Zamanın birinde bir keloğlan varmış. Ailecek çiftçilikle uğraşıyorlarmış. Nohut ekme mevsimi gelmiş. Keloğlan annesine giderek, "Ana, herkes nohudunu ekiyor, biz de ekelim" demiş. Annesi, "Tamam oğul" demiş. Bunun üzerine keloğlan, "Ana, el nohudunu ıslatarak ekiyor, biz de ıslatalım olmaz mı?" diye sormuş. Annesi buna da razı gelmiş. Keloğlan sonraki gün gelmiş. "Anne, herkes nohudunu kavuruyor da ekiyor, biz de öyle ekelim" demiş. Annesi peki demiş. Nohutları kavurmuş, torbalara doldurarak eşeğe yükletmiş. Keloğlan eşeği ve sapanı alarak yola çıkmış. Tarlaya gelinceye kadar nohutları yemiş, bitirmiş. Sapanla tarlayı sürmüş. Akşam olunca eve gelmiş. Annesi sormuş. "Oğul, nohutları ektin mi?" Kel hiç bozuntuya vermeden "Ektim ana" diyerek cevap vermiş. Aradan belli bir zaman geçince keloğlan ile annesi tarlaya nohut yolmaya gitmişler. Kadın tarlaya varınca bir de bakmış ki ne nohut var ne de bir şey. Keloğlan'a sormuş, "Hani oğul, nohutlar nerede?" Keloğlan bir şeyden haberi yokmuş gibi, "Ekmiştim ana, çıkmamış" demiş. Anası doğruca eve gitmiş. Keloğlan da tarlanın kenarındaki yola saparak ağlaya ağlaya yürümeye başlamış. Karşısına bir dev çıkmış. "Ne ağlıyorsun Keloğlan?" diye sormuş. O da "Şu tarlaya nohut ekmiştim, çıkmadı da ona ağlıyorum" diye cevap vermiş. Dev kelin haline çok acımış. Keloğlan'a "Al şu eşeği, pisle eşeğim pisle de zengin olacaksın" demiş. Keloğlan sevinmiş, devin söylediklerini yapmış. "Pisle eşeğim pisle" demiş. Eşek yere altınları doldurmuş. Keloğlan altınları görünce birdenbire şaşırmış. Eşeği ve altınları alarak doğruca yere gitmiş. Annesine, "Anne, şu eşeği al, ben dışarı gidiyorum. Sen pisle eşeğim pisle de" demiş. Gitmiş. Annesi bir şey bilmediği için oğlunun dediğini yapmış. Yerde altınları görünce aklı başından gitmiş, sevincinden deli gibi olmuş. O arada oğlu gelmiş. İkisi birden çok sevinmişler. Evde odunları yokmuş. Keloğlan bir oduncu tutarak eşeği ona teslim etmiş. "Sakın eşeğe pisle deme, sonra ölür" demiş. Baltayı da eline vererek önden göndermiş. Oduncu Keloğlan'ın söylediğini merak etmiş ve ne olursa olsun diyerek eşeğe "Pisle eşeğim pisle" demiş. Eşek tabii yere altınları doldurmuş. Oduncu bunları görünce şaşkına dönmüş. Hemen başka bir eşek bulmuş. Kestiği odunları ona yükleyerek Keloğlan'a götürmüş. Odunlarla eşeği teslim etmiş. Keloğlan gene bir gün ahırda eşeğe "Pisle eşeğim pisle" demiş. Fakat hayvan altın yerine gerçekten pislemiş. Kel hemen oduncunun yanına koşmuş.
Sen benim eşeğimi değiştirmişsin. Neredeyse şimdi bul getir demiş. Oduncu Keloğlan'a kuvvetli bir tokat vurmuş. O da ağlaya ağlaya eve gitmiş. Sabahleyin kalkmış, tarlanın kenarındaki yola giderek ağlamaya başlamış. Dev gene gelmiş. Neye ağlıyorsun Keloğlan diye sormuş. O da hiç düşünmeden tarlama nohut ekmiştim çıkmadı, ona ağlıyorum demiş. Bu sefer de al şu mendili, açıl mendilim açıl de diye tembihlemiş. Keloğlan mendili alarak geriye dönmüş. Yolda açıl mendilim açıl demiş. Mendilden çeşit çeşit yemekler saçılmış. Keloğlan yemekleri ve mendili toplayarak evine gitmiş. Annesine mendili vermiş. Ana, ben sokağa gidiyorum. Bu mendile açıl mendilim açıl de. Bak ne göreceksin demiş. Annesi Keloğlan gittikten sonra açıl mendilim açıl demiş. Ortaya yemekler saçılmış. Kadın oğlu gelince boynuna sarılmış. Oğlum artık çalışmak istemez, her şeyimiz var demiş. Ertesi günü bütün komşuları mahalleliyi yemeğe davet etmişler. Yemek yetişmemiş. Keloğlan açıl mendilim açıl deyince ortaya yemekler dolmuş. Herkes bol bol yemiş. Yalnız birisi gizlice mendili çalmış. Onun yerine de başka bir mendil koymuş. Misafirler gittikten birkaç gün sonra Keloğlan mendili almış. Açıl mendil açıl demiş. Fakat mendil ne açılmış ne de yemekler saçılmış. Keloğlan komşulara giderek mendilini aramış. Herkes bizde mendil falan yok diye cevap vermiş. Zavallı Keloğlan gene ağlamaya başlamış. Ağlaya ağlaya o yola gitmiş. Karşısına gene dev çıkmış. Her zamanki gibi ne ağlıyorsun Keloğlan diye sormuş. Keloğlan da şu tarlaya nohut ekmiştim çıkmadı diye cevap vermiş. Dev bu sefer fena halde kızmış. Eşeği ne yaptın demiş. Kel çaldırdım demiş. Mendili nereye koydun diye sormuş. Keloğlan onu da çaldılar cevabını vermiş. Bunun üzerine dev Keloğlan'a bir tokmak vererek bunu al, dön tokmağım dön de diye tembih etmiş. Keloğlan eşeğini çalan adama gitmiş. Benim eşeğimi ver demiş. Adam Keloğlan'a bir tokat daha vurmuş. Kel buna çok kızmış. Hemen dön tokmağım dön demiş. Tokmak başlamış adamın kafasına vurmaya. Adamın kafası kan içinde kalınca aman Keloğlan yeter al eşeğini demiş. Eşeğini vermiş. Keloğlan eşeği eve götürüp bırakmış. Sonra mendili alan adama gitmiş. Bana bak ağa, benim mendilimi ver demiş. Bu adam da keli kovmuş. Haydi git oradan, ben senin mendilini falan almadım demiş. Kel de dön tokmağın dön demiş. Tokmak adamın kafasını delik deşik etmiş. Zavallı ağa neye uğradığını anlayamamış. Şaşkın bir halde aman Keloğlan yeter al mendilini demiş. Kelin mendilini vermiş. Keloğlan mendili alınca eve gelmiş. Annesi çok sevinmiş. Yemişler, içmişler, zengin olmuşlar, muratlarına ermişler.
Emeğimiz için lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.